Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber balıklarımızı be- besleyeceğiz. Burada ciklet balıkları var. Burada frontoza var. Burundi. Bunlar frontozalar. Bunlar da yavru balıklarımız. Evet. Şimdi boyum yetmediği için tabureye çıkacağım. Şuna bak, koskoca akvaryum. <laughs> Evet. Besleyeceğiz balıklarımızı.
Maşallah dedin mi?
Evet, maşallah.
Heh. Çek şimdi tabureyi. <clears throat> Geç şöyle arkasına doğru. Şöyle. Yo yo, tabure kalsın, arkasına doğru git. Git git git. Heh. Tamam, şimdi gel.
Evet.
Biraz yaklaştır tabureyi.
Bu kadar yeter mi?
Yeter yeter.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi yemimiz burada.
Tamam. At yemi.
Şimdi birazcık atacağım. Şimdi buraya doluşacaklar kesin. Evet, nereden bildim? Bekliyoruz yemelerine.
Biraz şok at. İn aşağı oradan.
Tamam.
Gel şimdi buraya. Kanalımıza abone oldunuz mu dedin mi? Olur musunuz?
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Tamam. Gel buradaki balığı göster. Ne balığı bu? Niye buraya koymuşuz bunu?
Onu Evet, bu hasta balık.
Heh. Tedavi uyguluyoruz.
Tedavi uyguluyoruz.
Evet. Bu balığı da buraya ayırdık. Deneme amaçlı.
Deneme amaçlı.
Şimdi gel böyle yakın temastan çekelim. Ciklet balıkları. Nerede oturuyoruz biz? İzmir'de değil mi?
Evet, İzmir'de.
İzmir'deyiz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yavru balıklarımızı gösterelim sizlere.
Bir sürü. Tuna bu balık kaçmış mı?
Yok. Arkadaşlar daha yeni balık. Ee, kasıtlı olarak kuluçka makinesine koymuyorum doğal yollardan büyümeleri için. Cihan biraz ışıktan çık. Heh. Yaklaşık olarak bir kırk adet burada var. Burada da bir e, yirmi otuz adet var. Toplamda yetmiş adet balığımız var. Bunlar Yunus ve Mavi Prenses karışımı. Bunlar da beyaz ve sarı prenses karışımı. Dün kusturmuştum. Videoyu çektim fakat kameraman olmadığı için güzel olmadı.
Bu şekilde burada <coughs> frontozamabalar var. Geri kalan akvaryumumuzda. Çok güzel renkleri var maşallah diyelim, nazar değmesin. Burada Mepimbi ve Blue ve Burundiler. Burada da görmüş olduğunuz gibi nelerimiz var? Ciklet balıkları, karma cikletler. Çok renkli ve güzel balıklar. Beslemesi de eğlenceli. Frontozaların yanına renk katsın diye aldım aslında. Sonra ayırdım bunları. Ee, uyum sağlamadıkları için. Bu şekilde kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın.